Hiç vaktin yok değil mi kendinle ilgilenmeye? Ama herkese, her şeye yetişiyorsun. Buradan sana önemli bir mesajım var. Kendine vakit ayırmıyorsan stres, odaklanma, hatta gün sonunda tükenmişlik bile yaşarsın. Ve kusura bakma ama kendine vakit ayıramıyorsan bir hayatında yoktur. Kendini merkeze koymaya başladığında kendini sevmeye ve kendine değer vermeye başlarsın. Önceliklerini daha kolay belirlemeye başlarsın. Kendine güvenmeye ve içsel olarak daha huzurlu olmaya başlarsın. Sen iyi oldukça da çevrendeki herkes iyi olmaya başlar. Her iş daha kolay akar. O yüzden bugünden itibaren kendine önem vermeye ve merkeze koymaya başlıyorsun. Ve şunu unutma, sen tamsın ve değerlisin. Ama hak ettiğin değeri önce sen kendine vermelisin. Bunu sana sağlamak üzere her gün yapabileceğin kısacık bir meditasyon pratiğiyle beraberiz. Ve eğer hazırsan hadi şimdi gözlerini kapa, birlikte başlayalım. Önce derin bir nefes al. Gözlerini kapa. Tekrar derin bir nefes. Tekrar yavaşça ver ve odağını ayaklarına getir. Fark et ayaklarını. Zihninde seni yoran o enerjiyi ayaklarına doğru kaydır. Bütün enerji izin ver ayaklarına insin. Köklenmiş bir ağaç gibi izin ver. Ayaklarından toprağa doğru aksın. Bırak aksın. O zihninde seni yoran enerjinin tamamı yavaş yavaş ayaklarından toprağa doğru akıyor. Hisset. Ve şimdi ellerini kalbine koy ve odağını oraya getir. Kalp atışlarını hisset. Kalbine doğru nefes al ve senin için çalışan ve yaşamını sürdürmeni sağlayan kalbini fark et. Doğduğun gün sahip olmak için hiçbir şey yapmana gerek olmadan sana hediye edilen kalbin. Şükret ona ve teşekkür et. Şimdi oturduğun yerde bedenini fark et. Hafifçe dikleş. Omuzların dik ama rahat, başının üstünde dengede olsun. Bedenini dengeye getir. Merkeze çek. Ve kendine hatırlat. Her gün önceliği kendime vererek, kendimi merkeze koyarak yaşamaya niyet ediyorum.
Ben değerliyim. Günümün geri kalanını bunu kendime hatırlatarak ve önceliklerimi fark ederek yapmaya ve tüm gün akışımı, işlerimi bana iyi gelecek şekilde keyif ve huzurla bitirmeye ve sevdiğim şeylere vakit ayırmaya niyet ediyorum. Ne zaman istersen bu meditasyon için geri gelebilirsin. Bu kısacık meditasyonu her gün mutlaka yap ve kendini merkeze koymayı unutma.